Tabii ki, tabii ki.
Kaç kere diş çektiniz dediniz?
495 tane.
Oo, olursa benim 496 mı olacak?
Evet evet, 496. hastası olacaksınız.
Sanırım güvenmek zorundayım.
Hiç tedirgin olmayın. Yani sanırım oradan kaldıralım. Güvenin yani, tam adresindesiniz.
İyi bakalım. Aa.
Evet.
Aa.
Tamam, yakaladım.
Aa.
Evet.
Ha.
Yakaladım.
Hı.
Bir, iki,
Hı. İyi diyor.
bırak, bıraksana. Ah. Ah, çektim. Of. Çok zorluydum. Neyse ki kurtulduk. Küçük, küçük baş belası.
Çekildi mi? Çekildi mi?
Evet evet. Ağzınızda bir boşluk hissetmiyor musunuz sağ alt tarafta?
Hissediyorum, hissediyorum. Teşekkür ederim.
Tamam.
496 mı oldu?
Evet, 496. Beni arkadaşlarınıza önereceksiniz değil mi?
Tabii tabii.
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Hoşça kalın.
Ay.
Doktor orada bak, gel.
Oo.
Gel dur. Ne yedin sen böyle? Ne oldu sana?
Nerede doktor?
Aha, aha, aha.
Of doktor. Doktor.
Doktor hanım.
Doktor.
Kim?
Ay affedersiniz, sağlık ocağında hanımdı da doktor.
Doktor.
Müsait misiniz?
Niye çaya mı geleceksiniz?
Ya beyim hasta, beyim.
Doktor.
Doğru, beyin hasta olduğu belli yani. Buyurun buyurun, buradayım işte.
Gel otur canım, otur canım, otur.
Doktor. Yapamıyorum.
Hı hı.
Yapamıyorsunuz mu?
Evet.
Çok öksürüyor.
Yapamıyorum.
Bir saniye bir şey söyle.
Hı.
Yapamıyorsanız yani ürolojiye gitmeniz gerekir öyleyse. Benimle ne alakanız var?
Yani ne alakası var ürolojiyle?
Ya çok osuruyor, çok osuruyor.
Ya nasıl osuruyor?
Yapamıyorum diyorum.
Tövbe estağfurullah, ayıp denen bir şey var ya.
Ya doktor bey, öksürüyor diyorum, öksürüyor.
Şöyle bir çökeyim mi şöyle?
Gel, gel.
Vallahi istediğin yere çöker misin, oturur musun? Anlayamadım şimdi derdiniz ne sizin, bir onu anlayamadım ki ben.
Şimdi, ha.
Bak doktor kardeş.
Ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben anlatayım, ben anlatayım. Kuzum sen çok heyecanlısın.
Anlat, sen yorulma.
Akşam yemeğinden sonra özefakusunda daralma oldu.
Bana
Kimde?
Özefakusunda.
O tıbbi terimlerle aramızda iyi.
Biliyorum, biraz internete baktım. Adam yapamıyor.
işte o dediğin.
Dur, adamın özefakusundan başka bir şeyler gelecek yani.
Bir şey yapamıyor. Ha, anlat canım, anlat.
Ya şimdi doktor bey, ayıptır söylemesi haşa huzurdan.
Çok heyecanlı.
Ben iş adamıyım.
Evet.
O senin sorunun, evet.
Devamlı, devamlı Paris benim, Amsterdam benim, Hollanda benim, Romanya benim. Geziyorum. İşte yarın akşam da uçağım var ama benim şu an bu sıkıntıdan kurtulmam lazım.
Evet. Hı. Uçak kendinizin mi?
Ya işte uçağımın saati geldi demek istiyorum.
Ha yani uçağım var deyince.
Şimdi bizim hanım, söylemesi ayıp, çok güzel bulgur pilavı kuru fasulye yapar.
Evet. Siz de buyurun gelin doktor hanım.
Ha.
Ya şimdi bu konuyla benimle ne alakası var bu olayların ya?
Güzel yapar dedi ya, adettendir söylenir diye.
Söyleyelim.
Ya hanım derken bak şimdi.
Ha.
Ah ben de seyahatten döndüm mü?
Ha, döndük.
Ha?
Döndüm. Akşam iki tabak mı yedim, üç mü ya?
Bayağı abarttın. Çok özlemiştin. Bir de soğan kırdı.
Bayağı abarttım. Bir de soğan kırdım mı üstüne?
Hı, adam
Neye?
Bana
böyle oldu.
Bir saniye, neye soğan kırıyorsunuz?
ya
Kuru fasulyenin yanına.
Ha, kuru fasulye yapın.
kuru fasulyenin ya hanım bak şimdi hepsini söylemeyelim.
Ya doktor hanım siz de hiç. Ha.
Kuru fasulyeyle canı çeker ya.
Ya.
Kuru fasulye.
Ya kardeşim hastalığınız ne, ben ondan bahsedin. Ne yapayım ben sizin kuru fasulyenizi falan.
Şimdi oraya gelecek. Oraya şey.
Ya bir an önce gelin, tövbe estağfurullah, zaten yorgun argın.
Kuru fasulyeyi yedik, tamam oraya geç.
Tamam. Şimdi üzerine de bulgur pilavı da yapmış mı?
Yedik. Ha.
Yanına turşu.
Oh maşallah. He.
Ben kaç tabak yediğimi hatırlamıyorum. Ondan sonra burada benim bir şişkinlik, bir sıkışma, bir daralma yapamıyorum.
Bir sıkışma, bir daralma.
Ha, yapamıyorum deyince siz Allah.
Bir yandan da öksüremiyorsun değil mi?
Sen ne anladın hocam?
Ne bileyim, yapamıyorum deyince urolojiye git dediydim ama neyse konuyu anlayalım. Sizin tamam konuyu anladım ben.
Hocam sizi terbiyeye davet ediyorum.
Konuyu anladım.
Ah oturamıyorum.
Dur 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 dur.
Ah.
Sizin için bir, yani bu işin uzmanını çağıracağım. Benden de uzmandır kendisi.
Ya ben de uzman varsa uzmana görüneceğim.
Tabii canım, uzmana seni bir göstereceğim. O anında o işi halledecek.
Ah. Siz anladınız o zaman.
Anlamaz olur muyum? O kadar fasulyeyi yemişsin, bulguru
Oh be, iyi ki bu.
Şey, profesör mü kendisi?
yemişsin, o şeyleri. Bu işin tam profesörü.
Ha tamam.
Oh be.
Minik!
Ah kurtulayım. Minik mi?
Ya biz öyle çağırıyoruz yani kendisi için.
Ah.
Minik!
Ah.
Efendim hocam.
Gel gel gel.
Geliyorum hocam. Hemen aynen geliyorum. Haydi bakayım.
Bir de
Hocam bu.
Geldim hocam.
konuşmazsa bana gelse direkt.
Yabancı uyruklu mu?
Minik!
Hocam bu gazete okuyor ya. Ne yapıyor bu?
Şu gazeteyi bırak, gazeteyi bırak, bana bak.
Ah.
Gazete...
Ah.
Minik, gazeten bitince haber ver de.
Heh. Ay pardon hocam. Özür dilerim. Buyur hocam, beni çağırmışsınız da.
Ver bana, İsmail Ölçerman'ın haberi var burada.
Tövbe estağfurullah.
Buyurun.
Şimdi hanımefendi, sizi şöyle alayım ben, kenara alayım
Buyurun hocam.
Tamam.
çünkü Minik'in teşhisi ben söyledikten sonraki işi siz bu tarafa çekilin, Allah muhafaza.
<laughs> Efendim hocam, buyur hocam.
Dur minik, sana iş çıktı.
Hocam.
Aa.
Arkadaşın yapamıyormuş.
Aa, ben çok iyi yaparım hocam. Ben çok iyi yaparım.
Ya bir zahmet bir an önce ben artık uçmam lazım, uçmam lazım.
Artık
Oo, ben seni çok uçuracağım.
hasta senin minik.
Hasta geç geç bakayım. Ben seni gel bakayım, gel bakayım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şöyle dön ha, şöyle. Biraz daha şöyle kafanı.
Ah, ah, ah.
Ha.
Hocam böyle duramıyorum ben.
Ben seni durduracağım. Hiç hiç böyle dur, kımıldama.
Ah,
Ben seni halledeceğim şimdi. Hiçbir şey kalmayacak.
ah, ah.
Dur vurmasaydın bari.
Hocam, hocam bırak o iş bende hocam.
Dur aman şöyle çekelim.
Hazır mısın? Hazır mısın? Derin nefes al ver, derin nefes al ver, derin nefes al ver. Alıyor musun, veriyor musun?
Alıyorum, veriyorum.
Evet, alıyorsun.
Ah, ah.
Geliyorum. 1, 2, 3. Hop!
Ay ne yaptınız?
Ay, ay, ah,
Kocamı öldürdünüz.
Hayır hayır hayır.
ah, ah.
Yani şimdi biraz sonra
Dur, dur bakayım, dur.
Ay.
Hocam bir dakika, dur bakayım.
olmadı mı?
Kendine bir gelsin.
Oh be!
Ha.
Hay Allah senden razı olsun be!
Ha.
Allah! <laughs> Hiçbir şeyim kalmadı hanım. Bomba gibi oldum.
Gerçekten mi?
Ya.
Dur dur minik minik, tamam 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 abartma.
Ay minik abarttı.
Hocam Allah razı olsun hocam, sağ olasın.
Nasıl dediğimiz gibi oldu değil mi?
Ya böyle bir an bir boşaldım böyle.
Ya sen ne diyorsun, sen ne diyorsun?
Ya hanım uçağı kaçırmadık, kaçırmadık.
Tamam tamam tamam. Al.
Nasıl geçmiş olsun? Nasıl düzeldin mi?
Ha.
Artık yurt dışından Mine'ye bir çikolata falan getirirsiniz ya.
Oh be. Ah, getiririm, ne isterse getiririm.
Tamam.
Bana şey kol saati.
Tamam.
Yok canım, çikolata yeter, sen de abartma. Güle güle bitti değil
İlaç
Bak bir
mi?
milaç var mı hocam?
Yok yok, ilaç falan yok.
gün
Hadi
Minik işini halletti.
kuru fasulyeye bekliyoruz bir gün bak.
hadi yine beklerim, geçmiş olsun.
Ne demek?
Bir gün kuru fasulyeye bekliyoruz.
Gene ya bir git kardeşim, kuru fasulyeymiş
İnşallah. Hadi.
Hanım vallahi bak bu iş var ya.
ya. Minik.
Hadi hadi.
Çok iyi oldu ya.
Hocam.
Minik. Ha, bitirdin.
Hocam hallettim. Gel hocam bizim ne yapacağız bizim için?
Tamam tamam, sana saat getirir, çikolata getirir, bir şeyler getirir. Ya sen bu işi iyi beceriyorsun ha.
Hocam biliyorsun hocam.
Tamam, sen lazım oldukça ben seni çağırırım. Şimdi biraz da yorgunluk var bende. Sen şimdi git, tamam mı?
Tamam hocam.
Ha, bir de şey yapalım da.
Tamam. Var mı yardım isteyen hocam?
Yok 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 yok.
Çay kahve ister misin?
Yok yok, bir şey istemiyorum minik. Biraz dinleneceğim, tamam mı?
Tamam hocam. Tamam hocam, keyfine bak.
Öğle saati biraz kestireyim.
Tamam hocam.
1.30'da beni uyandır, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak hocam.
Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi dikkat et hocam.
Hadi.
Hadi biraz.
Hocam çok güzel bir etkinlik olacak inşallah. Bomba gibi.
Ya vallahi ya şeyi çok iyi düşündük yani engelli arkadaşlarla birlikte bu etkinliği, aynen aynen 14 Mart Tıp Bayramı, onların da bir şeyi olsun bizlere katkıları, değil mi?
Aynen. Değil mi? Güzel bir farkındalık. Evet. Ortak, aynen aynen hocam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ortak bir. Sağ olun.
Şöyle alayım ben sizleri, arabayı, araba demeyelim, sandalyemizi şöyle şöyle köşeye köşeye alalım. Ha? Çünkü bir prova yapacağız, tam ortada olmasın. Ha? İyice, ha? Tamam, tamam. Siz de herhalde şeysiniz, hasta yakını mı yoksa siz de mi provalara katılacaksınız?
Çok yakınım, çok yakınım. Programa da katılmak istiyorum.
Ha, programa da katılacaksınız.
Evet, katılmak istiyorum.
Buyurun buyurun, siz de oturun. Buyurun siz de oturun. Başka var mıydı?
Yok hocam.
Gelecekler vardı ama yetişemediler.
Yetişemediler mi?
Yetişemediler maalesef.
Allah Allah.
Bu menüyü getirdim.
Öyleyse tamam, öyleyse şimdi ne yapalım? Önce
Ben çok mu minik görünüyorum burada?
niye?
Ben çok mu minik görünüyorum burada?
Hayır, minik değil. Başka kimse kalır mı diye şey yaptık.
Öyle seviyordur belki seni ya. Aynen.
Ha tamam tamam. Şimdi ne yapalım? Önce müzikle mi başlayalım yoksa sizin şeyleriniz nedir?
Allah.
Yani bize nasıl katkıda bulunursunuz? Ne yapacaksınız?
Ben 14 Mart dolayısıyla geçen hafta söylediğim şarkı çok beğenildi, çok istendi.
Aa, şarkı söylüyorsunuz.
Yine o parçayı söylemek istiyorum.
Vallahi biz de dinlemek isteriz. Yani önce bir sizleri bir dinleyelim. İsim neydi?
Mehmet Yiğit.
Mehmet Yiğit Bey, hoş geldiniz önce.
Evet. Hoş bulduk.
Yani vallahi bizi memnun ettiniz inşallah.
Reçeteyi doktor yazısı gibi yazmışsınız. Eczaneden okuyamadılar. Van'ın iyisi mi?
Van'ın iyisi mi?
He.
Hayır canım, Zonguldak'ın zoğusu.
He.
Tövbe estağfurullah, doktor yazısı gibi derken tabii doktoruz biz. Doktor yazısı olacak tabii.
Ne bileyim, eczacı okuyamadı da.
Heh.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Aa, beyefendinin sesini çok beğendim de. Benim de sesim güzel. Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Ya hanımefendi, şimdi biz 14 Mart Tıp Bayramı'nda şimdi sağ olsunlar beyefendi kardeşimiz bize 14 Mart Tıp Bayramı'nda gönüllü olarak böyle bir...
Evet. Tamam, ben de gönüllü olurum. Ben öksürünce sesim aynı Selda Bağcan. Hapşırınca Belkıs Akkale. Sabah kalkıyorum ne göreyim?
Bunu ne gördün?
Ay ben de şaşırdım. Bildiğin Yıldız Tilbe.
Vallahi ben de şu an merak içinde.
Bravo! Bravo!
Ben de niye öyle acaba?
Vallahi
Ben de katılabilir miyim? Eşim lavaboda da.
eşinin işi bitmedi mi?
İşte lavaboya gitti, daha çıkmadı.
Ha, rahatlıyor.
Hı.
İyi tamam, buyur gel otur bakayım bir.
Tamam.
Yok yok, kendi gider, kendi gider.
Pardon.
Ha.
Yakışıklılığınız gözümü aldı da kusura bakmayın hocam. Hastayım.
Estağfurullah, o sizin kendi gözünüzün güzelliği, ne güzel söylüyor vallahi. Ha.
Tabii ki.
Ha.
Ben 6 aylık aşımı yaparken size de denk geldi yapılan iğne. Ama hayata küsmedim.
Tabii.
Hekimlerimize de küsmedim tabii ki.
Tabii ya eskiden böyle bir penisilin diye bir iğne vardı. Şimdi kesinlikle kullanmıyoruz onları. Yani şey yapmadan böyle önce bir onun bak ya ha testini yapıyoruz.
Testini yapıyorlar doktor hanım.
9 iğne yaptırıyorsun ama 10. iğnede bile gene o penisilinin çok kötü bir şeyleri var.
Yok.
Onları kaldırdık. Size herhalde o zaman onlar denk geldi. Ama tıp ilerliyor.
Sizin gibi bir doktorumuz bize karşıdan fırlattı iğneyi ama Allah'a çok şükürler olsun. Yapılan bütün tedavilerle ayaklarımın hisleri her şey geri geldi. Tedavilerim hala devam ediyor. Neyse hocam, başınızı fazla şişirmeyeyim.
Estağfurullah.
Ben sizin için bir şiir okuyacağım.
Vallahi seviniriz ya.
Ben böyle tekerlekli sandalyede olduğum için annem benim çok çilemi çekti.
Evet.
34 yıldır tekerlekli sandalyedeyim.
Evet. Evet.
Annem için bir şiir yazdım. Sizlere onu okuyabilir miyim?
Kesinlikle dinlemek istiyorum. Yani çünkü neden? Bir engelli ailesi, annesi, babası, kardeşi falan, yani engelliden daha fazla bu gibi yük demiyoruz kesinlikle. Sizler yük olarak, bizler yani yük olarak demiyoruz. Yani aynen sorumluluğu daha fazla olduğu için ben şu an acayip derecede şeyim nasıl bir şiir olduğunu.
Sorumluluk.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir dinleyelim bakalım.
Okuyayım hocam.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Merhaba anne. Nasılsın? Ben iyiyim. Doğumuma çok az bir süre kaldı. Ama sana söylemem gereken çok ama çok önemli bir şey var. Kimilerine göre bazı eksikliklerle geleceğim. Özür diyecekler bana. Evet annem. Evet. Ama ben senden başka hiç kimseden özür dilemeyeceğim anne. Senden şimdiden özür diliyorum. Beklentilerinin hepsine karşılık veremeyeceğim için. Annem, bana doğru düzgün bir evlat veremediğinin sesini duyarsam bir gün, kulağındaki her yankısı için özür diliyorum. Komşumuz çocuklarını benimle oynatmak istediğinde boynunu eğeceğin için, çağıracağın ama gidemeyeceğin her kadınlar günü, her toplantı için özür diliyorum. Komşularım, benim oğlum engelli, evden dışarıya çıkamıyorum diyemiyorsun annem. Onlara hep kendini benim yüzümden mahcup hissediyorsun. Senden özür diliyorum. Tekerlekli sandalyemle rahat dolaşabilmem için evdeki halıları kaldırdın. Düştün, göz arkasında kanama başladı. Gözlerin görmemeye başladı. O da benim yüzümden. Onun yüzünden benim için bu yaptığım fedakarlıktan dolayı özür diliyorum annem. Annem, bana bisiklet seçmenin tatlı heyecanı yerine tekerlekli sandalye almanın burukluğunu sana yaşatacağım için özür diliyorum. Top alıp da sokak arasında arkadaşlarımla beraber koşturacağım zaman tekerlekli sandalyeye mahkum kaldım. Arkadaşlarım onlardan 15-20 metre bana top gelmesin, canım yanmasın diye uzak tutarken ben uzaktan onlara sevinçle Benim arkadaşım olacak mı acaba diye bakarken onlar benden uzak duruyordu anne. Ama şimdi bu sahnede iki tane tiyatro biletiyle seyirci oldum. Ve bu kadar güzel insanlara seslenebiliyorum. Seni çok seviyorum annem. İyi ki varsın. Teşekkür ediyorum.
Alkış. Ya Emre.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Aman alsınlar. Aman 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 nihayeti.
Vay vay vay.
Haydi nihayeti.
Taş altında yatsın,
Vay. Aile sır, şafak bazı bazı, seviyorum diye ısır, deli oldum kızım. Yalan Gel gönülde köprü yarim mevlandan aslanım gel gel. Usak usak yürü, çapraz çapraz yürü, aman yürü, yavaş yürü.
Kalk kalk. Sen de oyna. Hadi kalk. Oyna oyna. Hadi ya.
Ben gelirim bahçaya, ben giderim bahçaya, yıkana bak bak yıkana. 40 yıl yavrum. Hani beni seviyordun, sen de beni seviyordun.
Yaman Allah bak ya.
Sarışların saçları, koyduğumuz başları. Çok seviyorum ben seni, ölmüyor da yaşlarım.
Alkış.
Yıldız sizlere saygılarımı sunuyorum.
Alkış.
Bizleri sizlerle buluşturan ana sponsorumuz Yaşar Karakelli'ye büyük bir alkış rica ediyorum.
Alkış.
İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık. İsmail Hocam hoş geldiniz. Onur verdiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bizler biliyorsunuz bedensel engellerden oluşan bir topluluğuz. Benim hocam nerede kaldı bir bakayım.
Seninki tuvalette çıkamadı herhalde.
Tabii benim güzelliğimden fark etmemiş olabilirsiniz. Ben de sol elimden ortopedik engelli. İyi misiniz? Rahatladın mı? Hayrettin Özdemir efendim. Hakkı Mehmet amcam vallahi bayılıyorum ya. Yeşilçam emektarı. Yalçıncığım bildiğiniz Yalçın. Aramızda 2 yıllık milli karateci Hamit Demir Efendi. Kendisi salıncaktan ölümle kurtuluyor. Bir de bizim Selahattin abimiz var efendim. Evet.
Gönül telini titreten değil mi?
Gönül telimizi titreten, sizleri saygıyla selamlıyor.
Hep beraber fotoğraf çekilmeye çağıralım.
Hep beraber çekelim. Sahneye gelin.